İstersen hazırlan çıkalım. İstersen giy ayakkabılarını gidelim. İstersen öğretmenin elini tut da sınıfa geçin. Tanıdık geldi mi? Çocukların son zamanlarda ilgilerini, isteklerini gözetmekle ilgili o kadar yoğun kaygı duyuyoruz ki bu bizim her şeyi seçilebilir hale getirmemize sebep oluyor çoğu zaman. Oysa gerçek hayat böyle bir yer değil. Seçenekler ve gerekliliklerin olduğu bir yer gerçek hayat. Dolayısıyla eğer gerekli olan durumlarda da istersen, ister misin gibi ifadeleri kullanırsak bu beraberinde istemediğinde bunu yapabilmesi ve sonrasında da sınır problemlerini getirebiliyor. Bu yüzden bizim yetişkinler olarak istekler, seçenekler ve gereklilikler arasındaki o çizgiyi çok net çekmemiz gerekiyor. Örneğin bugün istersen kırmızı pantolonu giy, ne dersin? Bence güzel olur. İster misin? Evet, bu bir seçenektir. Bu çocuğun seçebileceği bir şeydir. Ama istersen bağırma bana. Bu seçebileceği bir şey değildir. Öğretmenin elini tut, hadi istersen derse girin beraber. Hayır, bu da seçilebileceği bir şey değildir. Çünkü eğer böyle ilerlersek ben istemiyorum o yüzden derse girmeyeceğim dediğinde ona bu alanı tanımamız gerekir. Ve bu çoğu zaman devamlı olan bir şey haline gelir. Peki seçilemez bir şeyi yapmak istemediğinde ne yapacağım? Zorlayacak mıyım? Hayır, zorlamayacağım. Sadece bunu seçilebilir bir hale getireceğim. Nasıl? Örneğin yarın sabah okula gitmek istemediğinde şunu söyleyerek. Artık tatil bitti. Okula gitmen gerekiyor. Ama istersen seni beş dakika kadar bekleyebilirim gibi. İstersen dediğim kısım gerçekten isterse seçebileceği bir yer olmalı. Bu yüzden ister misin, istersen yapalım derken gerçekten bu bir gereklilik mi yoksa seçilebilir bir şey mi? Buraya dikkat etmekte fayda var. Ve bir küçük not daha. Bazen de gerçek hayatta istemediğimiz bir şeyleri yapmak zorunda olabiliriz. Biliyor musun, bugün ben de işe hiç gitmek istemedim ama gitmem gerekiyordu. Demek de bazen kısacık bir cevap olabilir. Hoşça kalın.